Merhaba arkadaşlar, ben Ozan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Clash Royale oynuyoruz. Böyle bir iki nokta üç evrimli köstebek destesi yaptım. Çok hızlı bir şekilde köstebek çevirip e, maçları kazanmaya çalışacağız. Hemen ilk maça geçelim. İlk rakibimiz Neva. Profilinde Mega Şövalye, Pekka ve Mini Pekka var. Umarım sadece profili için geçerlidir bu. Hemen bir köstebekle aslında başlamayalım. Tamam, şimdi bir köstebekle biz atak yapalım. Evet, rakibimiz fişekçili klasik hızlı binici destelerinden birini kullanıyor. O yeni biniciyi döndürebilir. Çünkü başta elimde top yoktu. Ama şu anki durum dışında bir daha döngü dışı kalmayız. Tekrardan bir köstebeği atalım. Gördüğüm kadarıyla yarasalara karşı zorlanıyor. Muhtemelen depremi var. <laughs> Yarasalar çok güzel vuruyor. Evet, kulesini aldık baştan. Tamam, biz de ana kulemizi açalım madem. Bu buz ruhu pozisyonu gerçekten çok iyi. Buz ruhu üstüne gidiyor, rakibin kulesine atlıyor. Tamam, şöyle bir tomruk atalım. Tabii ki arkasına binici gelecek. O garanti. Deprem de atabilir. O yüzden şöyle şövalyeyi çekelim. Topu böyle atalım. <laughs> Çok güzel top attık. Ama yetmeyecek. Güzel vurmadı. Evrimlerimiz döndü. Rakip zaten yarasa... Konuşamadım. Evrimlerimiz döndü. Rakip zaten yarasaya karşı zayıf. O yüzden şöyle bir direkt köprüden atak yapacağım. Fişekçiyle kesmeye çalışabilir. O yüzden önce fişekçi atalım. Yarasayı sonra atıyorum. Tamam, şimdi yarasa attım. Fişekçi nereden gelecek? Fişekçi gelmedi. Yarasalar kuleye vuruyor. Tamam, biz yine bir tomruk atalım. Şu topumuzu atalım. Fişekçiyi atağa saklıyormuş. Olabilir. Biz yine rahat savunduk. Şöyle buz golemi yarasa yapalım. Elinde fişekçisi yok zaten. Devamında bir köstebekle atak. Bu arada sol tarafın bir canı kalmış. Tekrar böyle top, fişekçi. Fişekçi atamadım. Tamam, yine rahat defans yapıyoruz biniciye karşı. Şöyle buz golemi atalım. Topumuz elimize gelsin.
Bu arada şuraya bile top atsak binici görecek. Evet, maçı uzatmanın anlamı yok. İyi oyundu. Bu maçı rahat kazandık. Hemen ikinci maça geçelim. İkinci rakibimiz e, Kidix diye bir arkadaş. Pestroel'i var. Yani evrimli kafes kullanıyor olabilir. Onun için söyledim. Hemen köstebeğimi attım. Evrimin hızlı dönmesini istiyorum. Zaten desteğinin amacı bu. Evrimli köstebek nerf yedi ama... Ne? Ne yapıyor oğlum bu adam? Maçı mı bıraktı? Evet, maçı bırakmış. Biz yine de iyi oyundu diyelim. E, bravo dedik yanlışlıkla. Üçüncü maçta görüşmek üzere. Üçüncü rakibimiz Ronon diye bir arkadaş. En son e, ne diyordum? Evrimli köstebek nerf yedi ama ona rağmen e, bence rakibin kartlarını geriye doğru çekebildiği için bazı destelerde çalışabilir. Aslında bu desteği evrimli fişekçi de alabilirdim ama oklardan tek yediğinden beri kullanmayı çok sevmiyorum. Bir anlamı kalmadı. Oo, kraliyet devi var. Bu eşleşme zor. Bu eşleşme gerçekten zor. Arkadan attı kraliyet devini. Şöyle biz bir yarasa atalım. Elektro ruhu vardır ama yeni yarasamızı çeviririz. Şu pozisyondan bir top atalım. Kraliyet devi bir iki adım daha fazla yürüsün. Hemen ikinci bina yetiş. Yetişmedi ama buz ruhuyla biz onu çeviririz kendimize. Gerçekten kraliyet devi çok zor bu arada. Biz yine elimizden geleni yapalım. E, rakip umarım ana kulesini açabileceğini bilmiyordur. Biliyormuş. Tamam, demek ki karşımızda üç günlük bir oyuncu yok. Evrimli köstebekle direkt saldırıyorum. Hayaleti bu arada köstebeğe atmadı. Tabi hayalet köstebeğe döndü ama. Elektro ruhu dönmüş müdür? Bilmiyorum. Atmayacağım burada. Kraliyet devi atarsa atacağım. Hiç hasar yemeyelim. Hayaleti dönmemiştir. Tekrar bir köstebek. Evrimli iskeletleri dönmüş. Tamam, tomruğa gerek yok. Bir elektro ruh bekliyorum. Ondan sonra atacağım yarasaları. Tamam, güzel savunduk. Bir köstebeği hak ettik ama hayaleti var. Vuramayacağız o yüzden. Onu bile bile atıyorum. Evrimlisi dönsün. Bu sefer sağlam atarız. Şöyle bir iskelet atalım. Topumuzu dikelim.
Elektro atla artık. Yarasaları korumam lazım. Oradan biraz hasar alabilirim. Hayaleti yine döndürmeyi başarmış ama evrimli köstebek olduğu için biraz vurma şansımız var. Ben bu bildirimleri kapatmadım mı ya? Topla savunacağım. Yenisini döndürürüz. Hatta köstebekle savunalım. Ters tarafa bir yarasalar. Oradan da çok hasar yemeyelim. Tamam, başka bir şey atmayacağım. Şöyle hatta ben bildirimleri kapatayım hazır maç biraz boştayken. Tamam, bir top. Defansa yatacağım. Ters taraftan kraliyet devi gelebilir diye hemen ikinci topumu çeviriyorum. Güzel alev topunu çıkardı. Topa pek müdahale edemeyecek. Atak yapalım. Kulesinin çok az canı var. Savunmak zorunda. Ama evrimli köstebek, <laughs> evrimli köstebek kuleyi aldı. İyi oyundu. Güzel kazandık bu maçı da. Hemen son maça geçelim. Üçüncü rakibimiz Trestok diye birisi. Sanki oyuna hafif bir donma girdi gibi geldi bana. Yine biz bir köstebekle başlayalım. Güzel şövalyesini attı. Bakalım ne oynuyormuş. Bu da binici mi acaba? Ya binici gibi duruyor. Topu şöyle atarsak fişekçi ana kule açar. Güzel, binici değilmiş. Ben de topu çıkardım diye biraz endişe etmiştim. Gerçi bunlar binici de atabilir. Yani her an binici atabilir bu adam. Belli olmaz. Küreselde oynamıyoruz sonuçta. Yarasalarla da basıyorum. Bakalım yarasaya bir çaresi var mı? Yine şövalyesini çıkardı. Evet, mega şövalye. Eyvah eyvah. Ben demiştim bunlardan her şey çıkabilir diye. Allah'tan buz golemim döndü. Şu fişekçiyi bir indirelim. Fıçı için ana kulemin açık olmasına güvendim bu arada. Evet, rakip de ana kulesini açtı ve bomba kulesi varmış. Bomba kulesi de köstebeği çok rahat tutan kartlardan biri. Bu maç az önceki maçtan daha zor gibi.
Köstebeği şöyle atsak acaba? Neyse biz düz atalım. Tekrar yarasa da atacağım. Hatta fişekçi de atacağım. Çete atabilir. Bomba kulesi de ölmeden önce var ya. Çalışabildiği kadar çalıştı. Tamam, bir buz golemi. Ona tomruk atalım. O gerçekten fıçıdan daha tehlikeli. Gerçi tomruk attık ama yine vurdu yani. Güzel. Şu an evrimli yarasam var. Ben topumu dikeyim. Defansımı kurayım. Alev topunu da yedik. Bir top daha atacağım. Allah'tan ana kulem açık. Fıçı geliyor. Tamam, bir köstebek daha döndü ama atmaya gerek yok. Mega şövalye var elinde. Bizim fişekçi keşke sen de biraz çalışsan ya. Arkadan bir fişekçi bıraktım. Ya oğlum sen niye canı az olan kuleye vuruyorsun? Adamın fişekçiye bak. Komando çıktı. Köstebeği şuraya doğru atalım. Evrimlisi dönsün diye atıyorum. Mega şövalyeyi çıkardı. Çok güzel. Buz golemim de döndü. Ya buz golemini biraz sakat attık. Hemen öldü o yüzden. Tomruğumu çıkarmak istemiyorum fişekçi için. Şimdi Mega şövalyesi dönmeden ben evrimli köstebeğimi atayım. Alev topuyla iyi toparladı ama fişekçi kuleye vurdu. Az önce galiba dediğimiz alınmış. Köprüden bir fişekçi daha attım. Kuleye vurur. Tamam, çok güzel hasar verdik. Şimdi iyi bir defans yapmam lazım. İyi defansı şöyle yaparız. Yarasalar gerçekten çok iyi. Fıçıyı sanki bait attı gibi, evet. Ama alev topunu da yanlış attı. Arkaya doğru attım. Biz en iyisi defansa yatalım. Artık atak yapmamıza gerek yok. elli saniye kalmış. Şu evrimli yarasaları döndüreyim. Fişekçiyi kötü attı. Tomruk atacağım. Hemen beklemediği anda ikinci tomruğumu döndüreceğim. Tamam, ikinci tomruk elimize geldi. Bir top attım şöyle. Mega şövalyeyi indirsin. Oha, nereye attın oğlum? Bir kere yedik de hani. Eyvah eyvah, şu an çok hasar yiyoruz. Bir atak yapalım ki savunmada kalsın. Son on beş saniye kaldı zaten. Zarara girsek bile bir şey olmaz. Hemen bir atak daha yaptım evrimli köstebekle.
Evet, bu maçı da böylelikle kazanmış olduk. İyi oyundu. Güzel, bugün üç maçımızı da kazandık. Tabii hatalarımız oldu ama sonuçta kazanmayı başardık. Son olarak eşleşmelere şöyle bir göz atalım. Bu arada dört maç yapmış olduk tabii. Bir tane maç çabuk geçti. Yarasanın da ustalığını yapmışız. Oyun gerçekten kasıyor. Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.